Öğretmenler yedi bizi. Öğretmenlerinizin kıymetini anlatın diye, anlayın diye söylüyorum ben. Siz de meşgul olacak, evine gidip yatmak, televizyon seyretmek varken. Efendim, cebindeki parayı harcayacak. Bir tuttu beni elimden, içeri soktu. İçeri girdim, hayatımın dönüm noktası oldu. O gün masadan kalktım, Allah bir daha oturmak nasip etmedi ama enteresan bir şey söyleyeyim. Bu iki çocuk intihar ettiler sonra çok kısa zamanda. Ötekisi otuz sekiz yaşında, ciğerleri paramparça gitti. Bir daha söylüyorum, ayağınızı öpeyim. Başkalarının tecrübelerini yaşayarak tasdik etmek büyük salaklıktır. Ve bu işler bir cigarayla başlar. Bir uyuşturucu müptelası görün bakayım, sigarasız görebilecek misiniz? Her sigara içen uyuşturucu kullanır demiyorum. Ama her uyuşturucu kullanan sigara içer mutlaka. Allah korusun. Babanın yanında içebiliyor musun? Baban embesil değilse içemez. E Allah'ın görmediği yer yok. Neyse. Girdim içeri, bir oturdum. Kürsüde bir zat böyle projektör gibi. Nur efşan bir insan. Kafamdaki hoca şablonuna çok aykırı. Çok da seris konuşuyor. Background'u var belli yani, popcorn değil, pokerciyiz ya. Anlıyoruz biraz. Ben dinledim on on beş saniye kadar. Murat dedim, ben bu terminolojiye yabancıyım ama dedim bu arkadaş doğru konuşuyor. Çıkardım bir tespih, çeviriyorum şimdi. Bunda takke var, onda sarık var diyorum. Nereye geldik lan? Arkası dolmuş çıksam bir sigara içeceğim geleceğim, her şey hazır. Diyorum Allah, bir ara öyle oldu artık. Herkesi Marlboro paketi gibi görmeye başladım sinema şeyde, camide. Tam kırılma noktasında break point, Hoca Efendi böyle yaptı kürsüden. Rabbim dedi, Rabbim. Rabbimi anlamak isteyenler suya baksın. Onun etrafında iki tane aş var, yüz dört buçuk derece. Su anlatsam şimdi uzun sürer. Ne acele tuz değil mi? Sodyum müthiş bir patlayıcıdır. Klor de zehirlidir. Sodyum kloru. Milyonda bir olsa ölürüz. Binde bir olsa on beş dakika yaşayamayız. İkisi bir araya gelecekler anlaşıp. Tuz olacaklar. Sen de onu alacaksın. Vücudun su tutacak. Hiçbir şey anlamıyor musun sen? Yarın biz çözülüyoruz, tuz kalktı deseler ne yapacağız? Demek ki biri emrime vermiş. Şunda altı yedi tane kanun var. E ben tercih tere satmayayım. Ama en önemlilerinden bir tanesi surface tansiyon. Yani yüzey gerilimi var bunda. Olmasa ne olur? Olmasa kapillerine kan gitmez. İnce damarlara. Ağaçlara su çıkmaz. Bu altı yedi tane kanunu koyacak, kendi koyacak. Sonra ben soruyorum Allah aşkına, bu sana kıçını yıkattırır mı ya? Biri emrine vermiş, Allah'tan kork ya. Kainatın fokus noktasında sen oturuyorsun. Her şey senin etrafında sana hizmet ediyor. Bütün bunlara bedel bir teşekkür istiyor Allah. Çok değil ki. Ama ben bilmiyordum bunları.
Rabbim dedi emir verince bütün nebulözler harekete geçer dedi. Hoca efendi ben çarpıldım. Nebulöz, kehkeşan, galaksi, milk ve her neyse. Yukarıya okudum biraz biliyorum kendime göre. Murat nebulöz mü dedi? He. Dedim bu Diyanet'in adamı değil mi birader? Diyanet'in adamı dedi. Diyanet din hocası değil mi dedim? Evet dedi. Peki dedim bunu nereden biliyor? Gördünüz mü ne olmuşum ben? Sonsuzu kaybetme veya kazanma şeyiyle, imtihanıyla buraya gönderilmişiz. İmam Rabbani sonsuzu anlatırken şöyle söylüyor. Diyor ki bir dünya gibi bir milyon dünya olsa, ağzına kadar buğday dolu olsa ve bir kuş bin senede bir tane yese bunlar biter ama diyor sonsuzluk bitmez. Neye zar attığının farkında mısın ya? Külembeyliğin alemi yok. Çok delikanlıysan mazotlu arabana benzin koy bakayım ne oluyor. İki dakika sonra bir ellere alır değil mi elini? Evet. Allah'a karşı gelecek. Allah'a karşı gelmekle kalsan başımın üstünde yerin var. Şeytanın dediğini yapıyor. Bir gün bir kavgaya çağırdılar. Gittik herkes kaçtı, ben dayağı yedim. Aslanlar gibi böyle. Dayak koyduysa şerefsizim. Babam benim üstüme sekiz... Anaşım bir vagon oklava kırmıştır, mühim değil. Ama ne oldu biliyor musun? Onların gitmesi çok şey yaptı beni, rencide etti. Akşam tek tek heplerini ziyaret ettim hepsini Allah'ın izniyle. İkinci hafta azıcık bana acıyın Allah rızası için. Eve gittim. Yüzlerce kitabım var, bir şey bulamadım. Ha, Hoca Efendi hutbeye çıktı, onu söyleyeyim ben. Hutbeye çıktı, ben ağzının içine girdim Hoca Efendi'nin. Hoca Efendi hutbede mukaddime duaları okudu. Ben tavadaki tereyağı gibi oldum. Diyorum ki anlaşılım nasıl olur ben bunu duymam kırk sene diyor. Kitap okumayı da seviyorum biraz. Ne oldu biliyor musunuz? Hoca Efendi bir ağlamaya başladı orada. Yemin ediyorum yirmi yedi sene geçti hala anlayamadım çocukları o anlamayı ben. Göbeği ağzına gelip gidiyor. Çünkü bir kaybetsen sonsuzu kaybedeceksin. Elini bir sigarayla yak da göreyim delikanlısın. Annen yumurta pişirirken ateşe elini bir sok bakayım. Ateşe dayanabileceğin kadar günah işle. Dünyada kalacağın kadar dünyaya, ahirette kalacağın kadar ahirete çalış. Allah'a ihtiyacın kadar Allah'tan kork. Mutlak serbest demek değil mi? İnsan mutlak aciz ya. Sınırsız bir aciz. Yutmayı bana bıraksa Allah günde otuz defa boğulurum ya. Hiç yutmanın farkında mısın ya? Bir tane pirinç kaçıyor, burana zor yetiştiriyorlar hastaneye. Sıkıldım, bunaldım, of puf. E senin bir arkanda bir şey var. Farkında değilsin itici gücünden. Allah'ın emirlerinden sıkılanlara şöyle söylüyor Mevlana Hazretleri. Diyor ki denizde inciler derinde bulunur, çer çöp sahilde olur.
Çok sıkılanlara da diyor ki buğdaya dikkat et diyor. Buğdayın tarlasının yanından geçiyorsun. Ekmek yiyorsun. Evet, buğdayın türevlerini yiyorsun. Dikkat et diyor. Buğday toprağa düşünce paramparça olur. Ama yukarı çıkar. Aylarca güneşe dayanır. Sonra sen onu keser samanından ayırırsın. Taşların içinde un yaparsın. Sonra suya atar hamur yaparsın. Ateşe atar ekmek yaparsın. Sonra parçalarsın burada. Hidroklorik asitin içine atarsın. Sen olması için geçtiği yolları gördün mü ya? Sen sıkıntı çekmeden mi kurtulacağını zannediyorsun? Ama Allah Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin kamyoncu değil. Kimseye çekeceğinden fazla yüklemiyor. Çekemiyorsan kendini zayıflatmışsın. Çekemediğin zaman sigaraya müracaat etme. İçkiye müracaat etme. Allah'a Ahmet'e Mehmet'e şikayet etme. Günahkarım ben, battı balık yan gider deme. Allah'ın açık çeki var. Günahınız ne olursa olsun diyor. La taknatu min rahmetillah. Rahmetimden ümidinizi kesmeyin. Bütün günahları bağışlarım diyor. Ama beynin üstüne oturmayanlara bir şey söylüyor. Diyor ki tövbeyi geciktirme. Ne zaman kontak kapatacağını bilmiyor. Böyle bir Allah'ımız var bizim ya. Merhametlerin en merhametlisi. Annelerinize bir sorun bakayım. Anne beni emzirirken ne haldeydin? Bir sorun Allah aşkına, neler söyleyecek size? Ayıbı yok bunun. Göğsün ucu dört parça olduğu zaman açık yere ağlayınca gene ağzına sokuyor. Sağır dilsiz kadınlar çocukların karnına koyarlar ellerini, öyle uyurlar. Niye? O ritmik hareketten uyanırlar. Bu nedir ya? Merhamet. Bu merhametleri trilyon çarpı katrilyonla çarpsanız, o kadar da üç yazsanız, çıkan rakam kadar Allah'ın yanındaki merhameti, Allah'ın merhameti kadar olamazlar. Bir nokta olamaz yani. Bunu istismar etmenin bir alemi yok ki ya. Biraz evvel söyledim. Kulağının haberi var mı kulağında? Bir adım atmak ne acaba? E, parmağımın gözü mü var benim, istediğim yere kaşıyorum ben? Allah donatmış ya. Nankörlüğün bir alemi yok. Ne ve bir Fransız fahişesinin çocuğu değiliz. Bir Hintli kadın gördüm, getirdi sütü koydu böyle. Fareler hücum ettiler. O da farelerle beraber sütü içti. Bunlar benim dedi atalarım. Bunun çocuğu olsaydın ne yapacaktın ya sen? Sahaya bin sıfır galip çıkmışsın, Allah'tan kork. Bunun bir teşekkürü olmalı. Girdim. Otur dediler, dedim oturmayayım ben. Niye? Bir sual verdim, sorayım kafamda, o yatarsa otururum. Kime sorayım? Abdullah Aymaz'ı gösterdiler. Abdullah Aymaz için de Hoca Efendi söylediği söz şu. İmam Rabbani sağ olsa ders alır ondan dedi. Dedim Allah var mı hakikaten? Abdullah Aymaz hiç kızmadı, darılmadı bana. Koçum ayaklarını yalayayım. Dedi ben bir sual sorayım, ne iş yapıyorsun, işte falan ne yapıyorsun, feşmekanı. İyi dedi, ben bir sual sorayım, sor. Dedi iğne ustasız olur mu? Dedim olmaz. Bir harf katipsiz olur mu? Dedim olmaz. Bir nakış nakkaşsız olur mu? Dedim olmaz. Dedi mahalle muhtarsız olur mu? Dedim olmaz. Peki dedi bu kainattaki bu sistem nasıl sence şey olur? Az yukarıya bak. Gravitasyon en zayıf. Ama kainatı gravitasyonla bağlar.
Arabam var, Lamborghini bir bastırıyorum, anlaşıldı mı? Fatuma kazıma yapıyorum. Ee, üç yüzden gidiyorum. E, üç yüzden giderken kıçın sıkıyor. Elini çıkart dışarı. Bir gör bakayım ne oluyor. Ağzını çıkart aç, balon olur. beş yüz altmış dört milyar üstü beş ton olan şu dünya yüz on iki bin kilometre şu anda hız yapıyor. Eliptik dönüyor değil mi böyle? Bir şey soruyorum ben de size şimdi. Bu hız burada kalsaydı ne olurduk? Güneşin göbeğine girmez miydik? Cruise kontrolü nerede bunun? Bir de böyle bin altı yüz yetmiş kilometre dönüyor. Bir kiraz yiyebilmek için bu kütlenin bahara uğraması lazım. Demek ki bir kirazın fiyatı hakiki manada kainatla eşit. Ondan sonra altı ay ne sorduysam cevap aldım. Elhamdülillah. Fakat ilk dersten sonra bunu içmek bana bir fahişelik gibi geldi. Öyle iğrendim, akıllara durgunluk. Ama fiziki bağlam, bağımlılığım var, geçemiyorum kendime. Ha. Allah reçetemi göndermiş. Ne diyor bakın Rabbim kurtulmak isteyenlere. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Akimis selâ. İnne selâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Ve le zikrullâhu ekber. Vallahi ya'lem ma tesna sadakallahu lazim. Allah söylüyor, ben söylemiyorum. Arabayı yapan prospektüsünü yapar, yazar ilacı yapan. Ne diyor bakın, namazı kıl diyor kurtulmak istiyorsan. Namaz seni iki namazın arasında bütün pislikten korur diyor. Sonra da şöyle söylüyor, içindekini dolduracak, boşluğu dolduracak. Yeryüzünde uyuşturucu yok. Ve de sonra şöyle söylüyor, babandan çok büyüküm ben, onu ben yarattım. Babandan sakladığını, annenden sakladığını, öğretmeninden, kumandanından sakladığını benden niye saklamıyorsun diye soruyor. Vallahi alem matesna. Bunu okuyunca üç dört saat içinde evi boşaltmak pozisyonuna girdim. Boşalttım, ağzımda sigara var. Sigaradan da iki nefes çekmişim. Odun çıktıydı içinde. Onları da tınal bir sobam var içine bir doldurdum böyle. Size ben bir şey tavsiye edeyim. Bir şey tavsiye edeyim. Hiç kimse kendi iradesinin insanı değil. Bizim şu halimizi bize Allah tercih etmiş. Anamla babamla geçinemiyorum, beni anlamıyorlar. Sokağa attım kendini, işim biter. Annenle babanla imtihan oluyorsun. Allah'a inanıyorsan ananı babanı sana Allah tayin etmiş. Kendine gel. Sokağa atanları gördüm ben hapishanede. beş bin tane fezleke okumuşumdur. Anlaşıldı mı? Çoğunun yani yüzde doksanına yakını ailesi parçalanmış. Aile parçalandı mı ondan sonra atlar tepişir, eşeklerin canı çıkar. Anneni babanı sen seçemiyorsun. Onlara üf bile demeyeceksin. Yarın evladından göreceğin şey annene yaptığındır, babana yaptığındır. Yersin.